Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşim Rüstem neredeyim? Arabadayım. Cebeci döküme geldim arkadaşlar. Bir servis yükledim. Moloz. Cebeci döküme geldim. Cebeci döküm kapalıydı. Molozu açmış. Ben de şu an döküyorum. Şuradan aynadan görebilirsiniz. Evet. Damperi durduralım. Arabayı ileri alalım. Şöyle az ileri alayım. Şu arkaya bir bakayım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Cebeci döküme geldim. Cebeci dökümden çıkıyorum şu an. Ne yaptık, ne ettik? Arkadaşlar yağmur biliyorsunuz devam ediyor İstanbul'da. Herhalde bugünden yarın yok. Sonra yine yağmur başlayacak. Biz de dedik boş durmayalım. Yalnız şeye randevu almıştım, UTSS'ye. Gittim onu taktırdım arkadaşlar. Ondan sonra oradan geldik. Dedik şu arkadaş Şamandıra. Onu aldıydım çıkma. Bu da bozukmuş arkadaşlar. Olmadı yani. Bunu taktıramadık. Bozukmuş. Ben de şu an dökümden çıkıyorum. Yine mazot göstergemiz çalışmıyor. Bir tek o kaldı. Geri bir eksiğim kalmadı. Allah'a şükürler olsun. Şimdi mazot koyacağız, bakacağız. Yani dikkat edeceğiz onu yaptırana kadar. Arabayı aldığım kişiyi aradım. Dedim böyle böyle kardeşim, bu olayı bana bir tane gönderin dedim. Bakalım gönderecekler. Başka bir arabadan söküp gönderecekler. Bakın şu şantiyeyi de kaldırıyorlar. Sökmüşler. Şu yolda yeni şeyler vardı. Kantarlar yapmışlardı. Onları da sökmüşler, gişeleri. Darmadağın etmişler. Herhalde bu dökümün suyu ısındı gibime geliyor arkadaşlar. Bu dökümün sonuna yaklaştık gibime geliyor. Vaziyet onu gösteriyor burada. Saatimiz 2. Ne yaparız? Gideriz şimdi. Arabamızı yükleriz. Allah büyüktür. Şu adama ben bir yol vereyim de gitsin ya. Adam zorluyor vabisçi. Bizi zorlamanın bir anlamı yok. Ben şu kenarıya bir kaçayım şöyle. Şu arkadaş gitsin. Adam çok zorluyor çünkü şu arkadaş. Gitsin kardeşim. Gittik. Dün bizim evin arka sokakta bir yıkım vardı arkadaşlar. Tanıdığım kişiler.
Yarın normalde yükleme yapacaklar da bana gel yükleyelim dediler. Gittim oradan bir sefer yükledim işte. Şimdi de gidip yükleyeceğim. Saat müsait olursa gelir dökerim. Olmazsa gider arabayı çekerim. Ondan sonra yarın sabah gelir dökeriz. Sıkıntı olmaz inşallah. Bakalım. Hal vaziyet ne olacak, ne gösterecek göreceğiz. Bu arada hepinizin iyi niyetinden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi Cenab-ı Allah kimin gönlünde ne varsa onu inşallah ondan kavuşturur onu. İnşallah herkes istediğini alır arkadaşlar. Bize şükürler olsun. Bizim gönlümüzde bu vardı. Kısmetimizde o da oldu. Şükürler olsun. Bundan sonra inşallah çalışacağız, didineceğiz. Ekmeğimize, emeğimize bakacağız arkadaşlar. Bizim kimsenin işimiz yok. Kimsenin de bizimle işi yok. Kendi ekmeğimize bakacağız. Cenab-ı Allah ne yazmışsa o olur. Ondan ötesi olmaz arkadaşlar. Şeye gidecektim Bolluca döküme. Fakat burası işte açılınca buraya geldik. Büyük ihtimalle şu karşıda dolar arkadaşlar. Şimdi şu karşıya geçerler ama bu kişiler döker mi onu bilmiyorum işte. Bu biliyorsunuz bunların şeyleri çıktı, olayları çıktı. Eski belediye başkanı ile alakalı. Ben bunu birkaç kere defalarca anlattım arkadaşlar. Eskiden bu döküm işi Büyükşehir'in tekelindeydi. Yani Büyükşehir Belediyesi'ne çalışıyordu bu döküm. Fakat bu cezaevindeki başkan gelince tuttu kendine çevirdi bu olayı. Tamamen döküm ona çalışmaya başladı ama işte bir yerden sonra da devlet dur dedi. Şimdi hesabını gitsin versin. Kim verirse versin. Bizi ilgilendirmiyor. Çalan çırpan ya şey derler ya arkadaşlar, çekirge bir sıçrar iki sıçrar, üçüncüde tökezler düşer. Bu iş böyledir yani. Yani bu göz göre göre bu dünyanın malını götürmek sana kimse bunu yedirmez yani. Neyse o konuya girmeyelim, boş verin. Bakın şurayı diyorum işte yıktılar. Burada yapılmıştı, burada yepyeni şeyler, kantarlar, mantarlar, bir dünya masraf edildi buraya. Bu işte şeyler buraya bir dünya masraf ettiler. Herhalde kantarları buraya alacaklardı onlar. Ama işte yedirmediler arkadaşlar. Bakın kulübeler gidiyor arabaların sırtına bakın. Buralar hep dağıldı gitti. Buralar hep yapılmıştı. Sıfır yapılmıştı. Görüyorsunuz. Şu evler mevler, buraya konteyner evler yapıldı bunlar. Buralar yezaneler, bürolar olacaktı.
İşte o beyefendiye çalışıyordu burası. 7 senedir ona çalışıyordu. Ona ve ortakları kimse artık onlara. Neyse, olay bu işte arkadaşlar. Bundan ibaret. Eğer suçları varsa cezalarının bedelini ödesinler. Başka da bir şey demiyoruz. Kapatıyoruz o konuyu. Biz işimize bakıyoruz. Şimdi gideceğiz. Dediğim gibi bir daha yükleyeceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız sağ olsun soruları var. Onları unuttum ama genelde şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Mesela soranlar var işte nasıl iş bulduğumuzu falan filan. Arkadaşlar WhatsApp gruplarımız var. O WhatsApp gruplarına üye olduğunuz zaman işler düşüyor önünüze zaten. Abi dur gitsin şu anda. İşler zaten atıyorlar oraya. Gidip yüklüyorsun yani. Kimse sana neden geldin demiyor. Bak ben gidiyorum yüklüyorum. Paramı da veriyorlar. Çıkıp geliyorum. Yani bu herkes için geçerli arkadaşlar. Sadece benim bir özelliğim yok. Kimsenin bir özelliği yok. Araban varsa gelip yükleyebilirsin. Kimse sana neden geldin demez. Niye geldin demez. Evet, olay bundan ibaret arkadaşlar. Evet, tek kantar da olsa açtılar. Tek kantar çalışıyor. Zaten yoğunluk yok bugün. Ayhan abi gidiyor. Bugün zaten şey yapıyorlar, siz söyleyin. Moloz alıyorlar. Yarın burası harfiyatta alır gibime geliyor. Eğer yağmazsa tabii. Yağarsa almazlar. Evet. Yukarıda çekeriz yine. Buraları çok çektik. Evet arkadaşlar, ikinci servisi yükledim. Yani kendi mahallemden yükledim. Kendi evimin bir arka sokağından yükledim. Bizim oralar biraz trafik yoğun arkadaşlar. Sağlı sollu çok araba park ediyorlar. O yüzden çekim yapamadık. Geldim matbaacıların önündeyim işte. Matbaacılar sitesi. Şurası da Kanal D. Demirören Medya yani. Şu camlı bina. Oradayım. Cebeci döküme gidiyorum yine. Dediğim gibi şu mazot olayını çözmemiz lazım. Bu ibre olayını çözmemiz lazım. Ya yazık günah arkadaşlar. Şimdi gidip vereceğiz bir dünya para. Yani olacak olmayacak bilmiyorum. Yani gerçekten sıkıntılı bir iş. Belediye arabası kalmış burada. Yazık günah yani, 4-5 bin lira para vereceğiz. Acaba tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum. Bana birisi mesaj attıydı. Gel takarız demişti ama biz hiç oralı olmadık. Belki de iyi olacaktı orası ama şimdi 5 lirayı da çöpe atmak olmuyor. 5 lira demişti herhalde bana, öyle hatırlıyorum.
Ya da olmadı oraya bir şey yapacağız. Siz söyleyin. Bunlar göndermezse oradan bir taktıracağız. Orijinali 30 bin lira arkadaşlar. 30 bin yani yazık günah orijinaline. 30 bin lira verilmez ona. Bakacağız, hakkımıza hayırlısı. Bir şeyler yapacağız. O bir adam beni aramıştı. O unuttum bak o adamı şey etmeyi. 4.5'a mı 5.5'a mı ne takarım demişti. Olmadı gidip orada taktıracağız. Yoksa böyle muallak da olmuyor arkadaşlar. Şimdi bilmiyoruz mazotumuz var mı yok mu, gidiyoruz da Allah'a emanet gidiyoruz yani. Allah göstermesin şurada mazotumuz bitse rezilliğin bini bin para yani gerçekten. O yüzden bu mazot göstergesi arabanın bence en önemli parçası. Hararet, mazot. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Evet, burası İstoç Otomarket. Mahmut Bey Köprüsü. Yolu sağdan gidiyorum ki adam bizi geçsin diye, o da benim arkama giriyor iyicene. Yani bu insanları ben anlamıyorum. Bir tuhaf insanlar. Yol verirsin gitmezler. Yol vermezsin seni geçmeye çalışırlar. Vallahi bir tuhaflık var yani bizim milletimizde. Anlamış değilim yani gerçekten. Evet, akşam da belki şey yapabilirim. Arabayı yükleyip bırakabilirim. Sabah yüklü şey yaparız. Arabamız hazır olur yüklü. Hadi abi. Hadi abi. Vallahi bir tuhaf hissi. Giden gitmiyor. Ötekisi füze gibi geliyor. Yani ama beni neye geçtin ki sağa girecektin madem ya. Bir tuhaf insansın ya. Benim sinyalim yanıyor. Beni zor kaptırmış geliyor. Sonra da sağa giriyor. Abi bizi geçince ne oluyor ki ben anlamadım yani. Biz ne yapıyoruz? Kime ne yapıyoruz biz? Ha o bir abi şey sormuştu ya, bak aklıma geldi. Abi şey olmuş ya, bypass ameliyat olmuş. Kalp ameliyatı. Ben onu vallahi abi sordum. Doktor inşallah seyrediyorsundur. Doktor çalışabilir raporu verirse kullanabiliyormuşsun yani abi. Şimdi dahiliyeye gidiyorsun. Dahiliyede doktor araç kullanabilir dedi miydi? Rahatlıkla kullanabiliyormuşsun yani. Öyle bir şey yok. Hatta biz de geçirdik ama bizimki şey, anji olduk biz. İki tane damarımız tıkanmıştı.
Hani ben gittim sonra doktordan raporumu aldım. Çalışıyorum yani, öyle bir sıkıntımız yok. Onu dediğim gibi çalışabiliyormuşsun ama işte doktora gidip hani şoförlük yapabilir raporu alman gerekiyor abi. Başka da bir şey yok yani, bir sorun yokmuş. Çünkü bir abimiz bu işi yapacağını fakat sağlık sorunlarından dolayı, geçirdiği bir rahatsızlıktan dolayı hani yapamazsın falan demişler de. Valla ben sordum, sürücü kursuna da sordum, tanıdıklarıma da sordum. Doktordan rapor aldığı müddetçe yapabilir dediler yani. Yapabiliyormuşsun yani abi. Şey, bir arkadaşımız da bu direksiyonu söylemiş. Doğru söylüyor bak, direksiyonu düzelttireceğim. Bu önlere takoz koydurdum ya ben. Makasla amortisörleri değiştirip takoz koydurdum ya. O zaman bu yamulduydu. O bana dedi, hatta kendisi de bana demişti. Direksiyonun yamulursa gel düzeltirim falan demişti. Onu düzelttireceğim. Hele bir gün yolum oraya düşsün, onu hallederim ben. Şimdilik biraz <laughs> tuhaf oluyor. Evet. Bak şöyle biraz yamukluk var, evet. Şu kadar bir yamukluk var. İdare ediyoruz yani. Şimdilik gidip geliyoruz. Şimdi arkadaşlar millet yağmurlu günde herkes tamircilere koşuyor. Tamirciler de yağmurlu günde araba yapmıyor. Kardeşim biz de arabamızı bir türlü yani fırsat bulup da şey yapamadık ya. Bugün mesela elektrikçiye gittim. Adam hınca hınç dolu kardeşim. Başka bir yere gittim. Şu şamandırayı işte gösterdim. O adam da bozuk dedi şimdi şamandıraya. Bilmiyorum. Herhalde bozuk yani. Ne bileyim ne diyeyim bilmiyorum ki kardeşim. Bakacağız. Allah büyüktür. Allah büyüktür. Kurban olduğum büyüktür. Bakacağız. Yani şu mazot göstergesi olayını çözdüm müydü benim kafam bayağı bir rahatlayacağım yani. Bayağı bir rahatlayacağım arkadaşlar. Benim tek derdim o şu an. Allah büyüktür. Evet, döküme doğru gidiyoruz. Dökümde açacağım. Evet arkadaşlar, yüklemeye geldim, bekliyorum. Bakın bir araba var önümde. Bu sokaktan alıyoruz, şu sokaktan. Ben de bir sonraki sokakta oturuyorum arkadaşlar. Yani şu binanın arka tarafında bizim evimiz. Orada oturuyoruz biz. Belki görebiliyorsunuz. Şu iki katlı binanın arkasındaki bina bizim ev. Bakın şu görünen iki katlı var. Şu an siyah araba geçiyor şu. Onun arkasındaki ev bizim ev işte arkadaşlar. Kendi mahallemden yüklüyorum yani. Şu öndeki araba gitsin. Oraya çekeceğim. Oraya gideceğim. Yükleyip oraya çekeceğim arabayı da. Arabayı da yükleyip oraya bırakacağım. Yarın oradan kalkar giderim Allah izin verirse. Bakalım. Bir şeyler yapacağız. Şu arabayı bekliyoruz şimdilik.
Evet arkadaşlar, geldim, evdeyim. Bilgisayarı açtım da videonun sonunu burada yapmak istedim. Çünkü birkaç tane soru vardı. Onları unuttum. Sonra ayıp olur. Değer veriyorsunuz. Orada yazıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bize soru varsa onu cevaplayalım. Şeyden bahsetmiştim. Mehmet kardeşim demiş. Abi araba rota ayarı istiyor diye. <laughs> Doğru Mehmet, o. Önlere dedim ya takoz koydurduğum için direksiyon az kaydı. Onu yaptıracağım. Bir abimize şeyi sormuş. Bu nasıl iş buluyorsunuz? Bir de harfiyatta hani demiş ki hani ücret konusu nasıl oluyor falan demiş. Abi şöyle söyleyeyim, mesafeye göre. Şimdi diyelim ki bu Esenler tarafından, hani bu Esenler tarafından dökümle olan mesafeye, o aradaki mesafe çok önemli abi. Ona göre fiyatlar belirleniyor. Şimdi diyelim ki aynı yerden Cebeci döküm daha yakın, Bolluca döküm daha uzak. Aynı yere adam Cebeci döküme 3000 lira yazıyor, Bolluca döküme 4000 lira yazıyor. İşte yani mesafeye göre onlar. Ha bir de iş bulma olayını bunu birkaç kişi sormuş. Arkadaşlar demin de söyledim onu. WhatsApp gruplarımız var. O WhatsApp gruplarından herkes atıyor işini. İşte falanca yerde yüklemem var, filanca yerde yüklemem var, moloz var, işte harfiyat var, bahçe toprağı var, glovak var. İşi olan herkes atıyor arkadaşlar. Biz de oradan bakıp hangisi işimize geliyorsa oradan gidip yüklüyoruz arabamızı. Ondan sonra şöyle bir bakayım. Ümit abim, Ümit Akarsan abim demiş ki abi kusura bakmayın, harfiyat kamyonu almayı düşünüyorum. Tek çeker mi yoksa çift çeker mi? Bir de 950 Pro olur mu demiş. 940 Pro. Şimdi şöyle söyleyeyim abi. Harfiyat tır dediğin zaman tır tek çekerdir. Çift çeker dediğin araba kamyondur. Onlar 10 tekerdir. Ve 40 ayaklar var. Önden 40 ayaklar var çift çeker olarak. Şimdi bu arabalar abi şöyle söyleyeyim. Kamyon nesli, onda çevrenin olması lazım. Şimdi 40 ayağı her yerde iş vermezler. Hele ki bu çift çeker dediğin araba, bu arabalar ocaküstü açımında, ne bileyim ondan sonra çevre düzenlemesinde, hani böyle siteler yapılır da diyelim mesela TOKİ mesela yaptı. Onun çevre düzenlemesinde çift çeker arabalar çalışır. Hani o arabalar çalışır. Ondan sonra 940 Pro dediğin arabayı ben pek yalan söylemeyeyim, bilmiyorum. 927'yi biliyorum. 1140'ı 49'u biliyorum. 42'yi biliyorum. Ama bu 940 Pro dediğin kamyonsa tabii ya, şimdi harfiyatta şöyle arkadaşlar, ben bunu geçen bir video önce de söyledim. Harfiyatta olmayan araba diye bir şey yok. Her araba olur.
Kullanacak olan önemli. Şimdi aracı şoföre vereceksiniz. Şoför adam rahat araba arıyor. Yani rahat arabayı kullanmak istiyor. Şimdi biz de yaptık. Biz de yani öyle. Şimdi doğrusu yani adam otomatik araba ister, otomatik branda ister. Yani her şeyin rahatını istiyor. Adam diyor ki ben bu işi yapıyorsam rahat arabayla yaparım diyor. Uğraşmam diyor. Erkan da demiş ki ben sana demiştim Antalya'da 0 gibi bir Volvo var. 460 vardı 2005. Kilometre yok. Çok temiz. 1400 istiyor. Pazarlık vardı. Dikkate almadın. Yorumları pek okumuyorsun. Şimdi ben sana yazdım da abi şöyle söyleyeyim. Erkan abi. Şimdi bizim peşinatımız belliydi. Biz aracı vermek zorundaydık. Hani o taksilerin birini vermek zorundaydık. Bizim peşinatımız 700-800 bandındaydı. Kalanına ben bu arabayı da alırken mesela galeriye taksi Fluence'ı verdim. Renault'u verdim. Üstüne para verdim. Kelleyi aldım. Borçsuz harçsız. Sonra geldim işte Dorse'yi aldım burada. Yani şimdi onu dediğin doğru. 460 Volvo hele ki manuelse tadından yenmez o araba. Çünkü otomatik arabalar şöyle Volvo güzel araba. Gerçekten binilecek araba. Volvo'nun otomatiğini alacaksan 2010-2011'den aşağı almayacaksın. Ya da çok iyi tanıdığın bir araba olacak alacaksın. Ama 460 Volvo gerçekten güzel araba. Hayır, manuelse dediğim gibi tadından yenmez. Ama işte diyorum ya hani ben dikkate alıyorum, ben okuyorum da şimdi benim durumum onu kaldırmıyor. Yoksa niye olmasın? Mesela yine şeyler yazmışsın. Ondan sonra Erkan ne demiş? Hale düğmeleri bile yeni gibiymiş. Ha, iyi niyette bulunmuş. Sağ ol abim. Allah razı olsun. Bir de bir şey daha yazmış. Volvo'nun orijinali 1360 sal krom kasa damper yok. Doğru diyorsun abi. Doğru. Doğru diyorsun. Onu doğru diyorsun. Ha bak. Ondan sonra bir dakika Rüstem Abaycı ise ben Ramazan'dan sonra alacağım inşallah. Kağıt kalem aldım. İzlediğin yolu harcamalarını yapılan bakımlarını referans oldum benim için sanırım. Ben de bir araç tercih edeceğim. Önümüzdeki sormak istediğim birkaç soru var. Sizin araçlarda rötardar var mı? Ben Ankara'dayım. Burada rampalarda rötardar tercih edeyim. Rötardarlı mı tercih edeyim? Ha, buna ben cevap yazmıştım. Şifayen de söyleyeyim. Abi rötardar çok iyi. Hele ki Ankara'da diyorsun ki rampalar var. Rötardarlı alsan abi. Ben de bulsaydım ben de rötardarlı alırdım. Yalan yok şimdi.
Ama biz işte dedim ya, bütçe meselesi, her şey bütçe meselesi. Ben fazla borca girmek istemedim. Çünkü bakın mesela görüyorsunuz arabayı alalı 10-15 gün oldu. Daha yeni işte bir kere bir işe gittik, videosunu yaptım. Bir de bugün 2 sefer işe gittim. Yükledim, çektim arabayı. Yani havalar kötü. Şimdi neye göre borca gireceksin ki? Ben borçtan çekindiğim için girmedim ama ha Cenab-ı Allah önümüze bakarız. Yürü ya kulum der. İleriye doğru kazanırız, para kazanırız. Ben de rötardarlı alırım yani. Rötardarlı araba almak her zaman daha avantajlıdır. Al yani abi. Ha, bir de demişsin ki şimdi bu arabalarda uzunluğu kısası önemli değil yani. O sıkıntı yok. İyi olsun yeter araba. Ondan sonra bir de Aslan abi demiş ki normalde 8.60 damperlere piyasada iş oluyor mu? Abi şimdi diyorum ya, çevrene göre yani bizim işlerde, bizim şu an bizim çevremizde hep havuz dorse. Senin dediğin dorse bilmiyorum işte, onu araştırmak lazım. Ama soracağım birkaç yere. Eğer bir şey duyarsam haber ederim abi. Ondan sonra Bekir ne demiş? Hayırlı uğurlu olsun abi. Kazancını helalinden bereketli olsun. Sana sormak istediğim bir konu var. Cevaplasan söyle. Abi ben yeni... Ha, bypass ameliyatı olan abi. Bunu söyle. Abi ben bunu sürücü kursuna da sordum. Bunu bizim mesela gruplardaki arkadaşlara da sordum. Abi doktora gidiyorsun. Doktordan şoförlük yapabilir. Raporu verdi miydi hiçbir sıkıntı yok. Yapabiliyorsun abi. Yani biz de tam kapten şey ettik ama bizimki anji olduk. Biz seninki bypass açık ameliyat olmuşsun. Bu arada çok geçmiş olsun. Doktora dediğim gibi gittiğin zaman abi doktordan o raporu aldın mıydı rahatlıkla yapabiliyormuşsun. Onu öğrendim abi. İşte diyorum ya ehliyet verilmiyor demişsin abi. İşte diyorum ya doktordan o raporu aldım mıydı hiçbir sıkıntı olmuyor abi. Aga Yorgun 61 demiş ki <laughs> abi demiş şoförlük daha iyiydi senin için, 6-7 bir sene sonra satarsın demiş. Yok ben satmam. Ben oğlum için aldım arabayı bu arada. Kendim için almadım. Ben oğluma vereceğim. Oğlum kullanacak. Kendisine yani. Ben o yüzden şey değilim yani. Bir soru daha vardı. Bir saniye, o yukarılardaydı. Onu bulayım. Onu bulmam lazım. Onu bulmam lazım. Bu arada arkadaşlar bugün 2 servis attım. Üçüncüyle yükledim, çektim. Buradan hemen bizim arka mahalleden doldum. Buradan arka sokaktan. Ha, Bedirhan demiş ki abi telefonu arkaya. O aletleri alacağım abi. Ön tarafa da alacağım. Arka tarafa da alacağım. Sabitleyip böyle güzel bir şey alacağım. Onları takacağım arabaya.
Yani Silivri'de şey demiş. Tarık Silivri'de nerede? Abi Çeltik var. Şeyde Çerkezköy gişelerin hemen yanında. Ücretlerden demiş Recep kardeşim. Dediğim gibi ücretlerden mesafeye göre Recep abi. Yani yüklediğin yerden şeyde Murat da K belgesini çok demiş de şimdi şöyle Murat abi bak ben sana söyleyeyim abi, onun hesabı çok basit. Eğer bu işi yapacaksan hani tabii ki 130 lira çok para. Şey yapmayacaksan hani bir yıl yapıp bırakacaksan hani taksi plakası gibi kiralayıp bırak. Biz öyle bir şey yok abi. Biz bunu devamlı yapacağımız için K belgesini ben şimdi 38 lira verip kiralayacağım. Sene sonu doldu. Adama bir daha kiralamaya kalkacağım. Adam benden 50-60 bin lira yine para isteyecek. Aha bununla birlikte oldu 100 bin lira. Ne oldu? Bir sene daha kullanıyor. Yine bir daha kiralıyor. Ne gerek var şimdi? Satın alırsın 130 liraya. Ömür boyu senin çalıştığın müddetçe. O yüzden aldım yani. Yoksa biz hani bir gün iki gün düşünmüyoruz. Biz ileriye doğru düşündüğümüz için aldık onu abi. Evet. Çok ama yapacak bir şey yok abi. Bir ara hatta indirmişler. 12 bin liraya kadar indirmişler. Tabii biz o zamanlar böyle bir şey düşünmüyorduk. Olsun. Hayırlısı olsun. Şimdi olsun. Bu kadar olsun. Evet. O soruyu kaçırdık abi. Bulamadık. Kusura bakmasın. Hakkını helal etsin. Ama bulduğum zaman yine şey yaparım. Siz söyleyin. Onu değerlendiririm yani. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Hakkınızı helal edin. Zaman harcıyorsunuz. Vakit harcıyorsunuz. Dediğim gibi hafriyatla alakalı, şoförlükle alakalı bakalım sorularınız, önerileriniz varsa aşağı yorum bölümüne yazın. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Bunların size hiçbir külfiyeti yok. Öyle bir şey olsa zaten ben istemem yani. Çünkü benim buradan bir kazancım yok arkadaşlar. Ben para kazanmam açıldı ama ben almıyorum. Dediğim gibi ben bu kanalı açma şeyim ayrıydı. Öyle öyle geldi bugünlere. Her zaman dediğimiz gibi o zaman Cenab-ı Allah'tan hasıl olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Cenab-ı Allah tekrar ve tekrar diyorum. Herkesin gönlündekinin kat kat iyisini ona nasip eder inşallah. Selametle kalın. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.